Hepinize merhaba arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Oğlum nasılsın? İyiyim ha, iyiyim. Baba. Arkadaşlar siz nasılsınız? Bak arkadaşlar size diyor. Evet arkadaşlar. Hemen videoya geçelim. Oğlum televizyon bir yapmayı deneyeyim mi? Dene baba. Hemen televizyon yapmayı deneyeyim. Selam, selamlar arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Arkadaşlar, size üzücü bir haber söylemeliyim. Ben bu şeyden gidiyorum. Evet arkadaşlar, bu şeyden gidiyorum. Evet arkadaşlar, bu şeyden gidiyorum. Olamaz. Eşyalarımı topladım arkadaşlar. Hemen gitmeye başlayayım arkadaşlar. Fakir'e de haber vereyim. Hemen gidelim bakalım arkadaşlar. Fakir, Fakir Alper'in yanına. Ben de zengin Alper'im. Arkadaşlar burada bak şeymiş genişliyor da. Ben gitmeliyim ya. Arkadaşlar burada sizden bir duyurum olacak. Arkadaşlar ben gidiyorum. Hmm, arkadaşlar artık bu şey benim anlamıma kalmadı. Ben gidiyorum arkadaşlar. Ben fakire şey yapayım, veda edeyim. Ben gideceğim arkadaşlar. Hemen arkadaşlar fakirin yanına gideyim ben. Tık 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 tık. Gelebilir miyim fakir? Gel. Gel zengin. Sana bir üçüncü haberim, haber söyleyeceğim. Neymiş o? Ben bu şeyden gidiyorum. Hayır gitme zengin Alper. Gitmeliyim fakir Alper. Ben artık gitmeliyim. Bir kere buraya geleyim siz ziyaret etmeye, tamam mı? Tamam mı? Tamam zengin ya, gitme. Gitmeliyim. Ama geleceğim buraya. Bir ara. Tamam zengin. Merhaba arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz? Ben şimdi fakirin evine gidiyorum, Fakir Alper'in. Hemen gidelim bakalım. Evet arkadaşlar. Ben Mehmet. Tanıştığıma memnun oldum. Hemen gidelim. Selam polis bey, ya ne yapıyorsunuz? İyi.
İyi Mehmet, sen ne yapıyorsun?
Ben de iyiyim. Fakirin yanına gideceğim. Ben fakirin yanına gideyim.
Arkadaşlar bakın. Ay, gördünüz mü? Ben ne yapıyorum orada? Neyse. Arkadaşlar şeyimiz genişliyor. Ne oluyor orada? Tık tık tık. Gelebilir miyim fakir? Gel. Gel, gel Mehmet. Ah, Zengin Alper ne yapıyorsun? Zengin Alper. Efe
Efendim Mehmet.
Ne yapıyorsunuz? Ya
Hiç hiç olma ya Mehmet.
Ne oldu fakir? Ya zengin şeyden gidiyor. Ne? Niye gidiyorsun şeyden? Ya ya bir işim çıktı da yani. Gitmeliydim ya. Bir işin çıktı. Ha. Peki buraya geleyim mi ziyaret mi? Geleyim tabii. Ziyaret etmeye geleyim buraya, ne demek? Hı, anladım zengin. Hı. Ne zaman gideceksin? Allah bir yer sonra. Hı, anladım. Git, gidiyor musun sen? Evet gidiyorum Mehmet. Kendinize iyi bakın, tamam mı? Tamam. Mehmet bir de sana evimi veriyorum. Evim korumaları yok. Artık şey yapabilirsin. Korumalarım var mı? Niye yok? Onları kovdum ben. Niye? İşte gideceğim ya. Hmm, anladım. İstediğini yapabilirsin Mehmet. Evet. Anladım. Anladım zengin. Neyse. Öyleyse ben gideyim ya. Kendinize iyi bakın. Mehmet evi benim evim sana hemen sana şey açık istediğini yapabilirsin eve, tamam mı? Tam, tamam zengin. Ben gidiyorum. Öyleyse ben gidiyorum. Hadi bay bay.
Gelirsin aklıma sen, demir kapıların ardından.
Gitmeliyim. Görüşürüz arkadaşlar. Bir daha beni video göremeyeceksiniz.
Bir gün özgürlüğümü alıp geleceğim sana. Sakın ola beni unutma. Bir gün özgürlüğümü alıp geleceğim sana. Sakın ola beni unutma. Unutma beni, unutma. Sakın ola unutma. Unutulunca ölürüm ya.
Hatırla beni, hatırla, her nefes alışında. Güzel günler inan yakında.
Olamaz arkadaşlar, gidiyorum. Kendinize iyi bakın.
Unutma beni, unutma, sakın ola unutma. Unutulunca ölürüm yar.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Hatırla beni, hatırla, her nefes alışında. Güzel günler inan yakında.
Olamaz arkadaşlar. Gidiyorum. Kendinize iyi bakın. Zaten gidiyoruz hemen. Gidelim havali, havalimanına.
Ah gençliğim ah,
Arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Hadi bay bay. Sizi seviyorum ya. Çok iyiydiniz. Bir daha video, videomu da videomu videomu da göremeyeceksiniz beni.
çürüyüp gitti bu yerlerde dolmuş.
Hadi bay bay. Bitti. Neyse arkadaşlar. Fakir ben yarın evimi, zengin evini beyaz siyah yapacağım. Tamam. Arkadaşlar kanala abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Sizi seviyorum. Hadi bay bay. <laughs> Hadi sizi seviyorum. Öpüyorum sizi. Hadi bay bay.